Bugün Minecraft'ta bu nasıl rekor diyebileceğimiz rekorları kırmaya çalıştığımız video ile karşınızdayım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka like, yorum sayınıza bana fikirlerinizi belirtmeyi ve aynı şekilde de kanalımıza abone olup kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı da kanalımıza davet ederseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Videonun şifresi ilerleyen kısımlarda paylaşılacak, yorumlarda. Video şifresini yazan arkadaşlar da en hızlısından bir tane kalp yapıştıracağım. Yorumların tamamını okuyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk alanımız burası ve bu alanda şu sandıkların olduğu bölgeleri atlayarak bir kendi çapımızda köprü kuracağız. Yani bunu yapması birazcık zor aslında ama şöyle bir deneyelim. Evet, ilk de failledik. Yani çok karışık bir şey bu. Gerçekten oraya nasıl tutturacağım bilmiyorum. Gerçekten bu nasıl rekor diyebiliriz. Hatta bir tane bu nasıl rekor metre var. Bu nasıl rekor metreye göre de rekor yaptıktan sonra ona göre zorluk seviyesini zaten siz de göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle geliyorum ve abi burası inanılmaz zor ya. İlkini atlayamıyorum ki ikinci atlayabileyim abi. Bir dakika, acaba şu şekilde mi attı? Allah, kafamıza vurduk. Şu şekilde falan atlasak acaba öyle mi yapabiliriz? Hani şöyle bir bakalım. Evet abi, buralarda görünmez blok yok sanırım. Şu şekilde gelip abi çok zor orası ya. Orayı tutunabilirsek arkadaşlar bir de şuradan direkt ikinci atlayacağız. Bakın gördüğünüz gibi şurada da bir tane büyü masası var. O büyü masasına da atlamak ayrı bir sıkıntı zaten. Abi buraya çıkmıyor. Abi şimdi gene sonra hile yaptı diyorlar ya. Abi şöyle bir alanda hazırladım ben kendime. Şimdi benim tek merak ettiğim bir şey arkadaşlar, buraya çıkılıyormuş, tamam. En azından buraya çıkılabildiğini öğrendik. Şimdi şöyle bu alanımız kalsın. Biz şuradan direkt gelelim. Evet abi, hileyle bile yapamadık. Şimdi buradan da abi oraya bir de atlaması varmış ya. Yani arkadaşlar buradan hızımızı alacağız ve o tarafa atlayacağız. Aa bir dakika. Ay düştük gene. Abi büyü masasını açtım, sayılır mı? Bence büyü masasını açmamız da ayrı bir maharet derken az kalsın tutuyordum. Çok yakındı bu arada. Biz en iyisi böyle falan deneyelim arkadaşlar. Baksanıza hallere. Tamam tamam, şimdi hazırım ve deniyorum. Hop. Bu nasıl rekor metremizde bence çok da zor değilmiş bu. Arkadaşlar şimdi elimizde elmas blokları var ve burada buradan başla yazıyor. Sanırım oradan buraya bir tane köprü yapacağız. E o zaman biz bir şöyle yukarıya çıkalım. Herhalde anladığım kadarıyla yukarıdan yapılacak. Şöyle bir dümdüz köprü mü yapmalıyız, ne yapmalıyız onu pek anlamadım ama herhalde öyle bir şeyler istiyor. Sanırım en hızlı köprü muhabbeti de olabilir. Şöyle bir deneyelim. Evet, bayağı hızlıydık gerçekten. Böyle blokların hepsini temizleyelim, tamamdır. Galiba arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru gideceğiz ve en tepeye ulaşmaya çalışacağız anladığım kadarıyla. O zaman şöyle başlayalım abi biz. Hemen hop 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 hop. Evet abi, devam devam devam. Galiba bu şekilde arkadaşlar ki başardık. Hatta üstüne bir tane daha blok bile koyduk. Bu çok da zor değilmiş. Umarım düşündüğün gibidir. Eğer yanlışsa zaten muhtemelen Çınar ve Squeezy birazcık bana kızacaklar. Ama olsun, en azından bir şeyleri başardık. Şimdi arkadaşlar bas ve başla diyor. Bastık. Ne oluyor abi şimdi? Bu ne? Arbalet var.
E burada da ok var. Tamam, bunu anladık şimdi. Oraya düşeceğiz de. E, biz bu attığımız şeyi nereye vuracağız onu pek anlayamadım açıkçası. Zaten düşerken daha ok atamadık. Ben bunu nasıl yapayım ya? Durun arkadaşlar, birazcık şimdi alanı incelememiz lazım. Sanırım buraya girmeliyiz galiba, bakalım. Yok abi, buraya girmemeliymişiz. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar galiba şu evin ortasında bir tane delik var, bakın gördüğünüz gibi. Galiba oraya atmalıyız. O zaman şöyle yapacağım. Hop, bunu attık ve evet, balçığı tutturamadım. Abi şöyle arbaletimizi gerdik iyice. Hadi bakalım, şöyle bıraktık ve hop. Abi buraya geldik de buradan nereye gireceğim ki? Buraya mı gireceğim abi, anlamadım. Nasıl bir rekor bu ya? E şimdi ben yayı aldım. Yayı buradan buraya attım. Ne olacak abi? Ha, buraya atmayacağız ki gerçi. Dur, şuraya bırakıyorum. Sonra ne oluyor? Ana havai fişek. Bir dakika, bir tane daha atalım. Abi anladım anladım. Birazcık zor oldu ama anladım. Şimdi bunu öyle bir şekilde atmalıyız ki arkadaşlar. Şöyle yapıp tam aradan mı? Abi bunu ben oraya nasıl tutturayım ya? Bunu ben yapabilecek olsam zaten profesyonel oyuncu olurdum. Harbi bu nasıl rekor ya? Acaba kendim yavaş düşüş mü alsam? Neyse, o kadar da hileye gerek yok. Arkadaşlar yanlışlıkla evin içine girdik. Nasıl başardım bilmiyorum. Biz en iyisi şu havai fişekleri alıp kendimiz atalım. Nasıl fikir? Bakın sonuçta havai fişekler gene patlıyor. Neyse, bu bayağı bir zormuş. Ne olduğunu gerçekten anlayamadım bile. Gerçekten bu nasıl rekor metrenin herhalde en çıtasında şu az önceki evli rekor olabilir. Anlamadım bile. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü yeşil betonumuz var ve burada da bir tane aşağıdaki blokları kırmak için bas diye bir şey var. Neymiş abi olayımız? Sanırım bunun etrafına dolanacağız ama dolanırken de şöyle çıkacağız. Hemen şöyle size göstereyim hatta ben. Buradan bir tane buraya koyacağız ve bu şekilde merdiven halinde koyacağız diye düşünüyorum ama tam da emin değilim açıkçası. Nasıl yapılır bu onu da bilmiyorum. Galiba bu şekilde bir şeyler yapacağız. Şimdi şöyle hemen hop abi, bir dakika. Hop, tamam, güzel. Şöyle iki iki falan rastgele çıkıyoruz ama olsun. Böyle döne döne çıkabiliyoruz sonuçta arkadaşlar baktığınızda. Böyle hop tamam. Buradan da döndük. Hop şöyle tamam güzel, aynı hizaya geldik ama olsun. Böyle abi bayağı da ileriye atladığımızda sıkıntı oluyormuş, onu anladık. Evet, tekrardan aşağı düştük, harika. Yani bunların arkadaşlar gerçekten süresi varsa muhtemelen ben sürenin sonuncusunun sonuncusu olabilirim. Çünkü koyduğum blokların hepsi gitti gördüğünüz gibi. Biz en iyisi arkadaşlar kestirmeden şuraya bir yol yapalım. Kendi çapımızda rekorları hallediyoruz gene. Bu rekorları gerçekten yapabileceğini düşünen varsa Discord'a gelsin. Discord'da ben size bunların hepsini paylaşacağım. Ve siz de gelin bu haritada bakalım rekorlarınızı deneyin. Şimdi burada başladığı bir yazı daha var yukarıda. Hemen oraya doğru gene bir yol çekiyorum abi. Tamamdır. Birazcık karışık da olsa geldik. Şimdi buraya bir tane de spawn point atalım abi. Tamam, mis gibi spawn point'imizi ayarladık. Şimdi buradan başla yazıyor. Ve şöyle bakıyorum, ileride çok anormal şeyler var. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Ama galiba arkadaşlar bu ileri doğru atlayıp blok koyma hareketi.
Lan bloklarımız gitti ya. Herhalde öyle bir şey değildir arkadaşlar. Durun bakalım şimdi. Hop. Aa, anladım. Durun durun arkadaşlar. Heyecandan yanlışlıkla oyun modunu değiştiriyordum. Şimdi ben gideceğim. Arkadaşlar bakın şimdi şurada bir tane merdiven var. Başka ne var abi? Başka da hiçbir şey yok. Sanırım bu merdiveni ineceğim. E daha sonra ne yapacağım? Aa, ata bineceğim. Anladım. Gel lan buraya. Ya bu at çok uzağa gitmiş ya. Durun durun, ben bu ata rahatça binerim. Gel abicim. Hop. Abi daha uzağa git. Lavının karşısına falan geç. Kuyruk sallıyor bir de ya. Gel bakayım buraya gel. Hop. E abi hadi. Abi birazcık daha yanaş ya. Hala orada duruyor bak. Gel bakayım, gel gel gel. Tam zamanlamada atlamalıyız arkadaşlar. Şöyle. Tamam, görev başarılı arkadaşlar. Demiştim ben size. Helal lan at. Neyse dur bakayım, sen çok yaşama. Tamam, görev başarılı. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü teknelerimiz var ve aşağıda biliyorsunuz ki bir tanecik lav havuzu vardı. Aşağı inerken tekneyle lavın üstünde yol yapacağız anladığım kadarıyla. Abi iyi de ben yüksekten düşerek hasar alıyorum. Yani işin garibi o değil mi sizce de? Hani bana deseler ki şu şekilde yap, tamam derim ama diğer türlü zor oluyor. Evet, bu şekilde de çok da kolay olmuyormuş. Hayır, ölmeyeceğim. Hayır, yakındı, çok yakındı. Tamam tamam, sakiniz. Şimdi başarabiliriz. Hadi abi. Şuradan hemen hop, bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci koyamadık. Abi muhtemelen yanlış yapıyoruz. Yani yanlıştan kastım yukarıdan başlamalıyız bence. Ama biz normal başladığımız halini bile yapamıyoruz. Arkadaşlar şimdi tekneleri koymaya başlayalım şöyle. Evet, başaramadık gene. Harikayız. Oğlum bunu yapması çok zor lan. Millet bana çok kötü falan diyecek de harbi çok zor bu Atakan. Var ya, görmen lazım. Ya da ben çok kötüyüm. Arkadaşlar bir dakika. Aa! Bence yaptım. Son teknede düştük ama bence yaptık ya. En azından bir şekilde ileri doğru gelebildim. Gördünüz siz de yani. İlk defa bir şey başardım. O yüzden hileli de huları da olsa sonuçta başardık abi. Şimdi neymiş bu? Bir dakika, buradan başla falan izliyor. Şurada bir su var abi. Kendimizi bir söndürelim. Bu ne? Girdap var. Ha, yukarıda bir alanımız varmış. Anladım abi. Arkadaşlar meğersem biz görev atlamışız bir tane. Şimdi şuradan ince boyalı camları alalım. Ve aradaki camları kırmak için bas diyor. Şimdi nasıl yapacağız abi bunu? Bu şekilde yol mu yapıyoruz? Onu da pek çözemedim ama galiba herhalde böyle bir yol yapacağız ama tabii biz birazcık daha yavaşını yapıyoruz diye düşünüyorum. Neyse, görevi kendi çabamızla da olsa başardık. Şimdi şurada hemen aşağı inelim abi. Hop tamam, geldik aşağı. Şu camları atacağım. Bunlar fazlalık zaten. Bayağı bir almışız. Burada da girdi püştü bir tane mızrağımız vardı arkadaşlar, hatırlarsınız ki. Şimdi biz suyun içine giriyoruz. Daha sonra aa bir dakika, su parkuru var. Bakın bakın yeni gördüm. Tamam, şimdi anladım olayı. Arkadaşlar izleyin şimdi, tekte yapacağım ve bitecek gidecek mevzu. Hop abi. Tamam, bu görev bir. Sonra daha sonra şöyle çıkıyoruz. Hop, bu da görev üç diyecektim ki değilmiş. Tamam tamam, şimdi buraya kadar bir şekilde gelindi. Şimdi ne yapacağız? Yukarıya atacağız. Şöyle bir tık yukarıya atsam. Oh tamam, tam denk getirdik. Ve abi sonuncu var. Bu sonuncuya nasıl denk getiririm? Böyle getiremem.
Arkadaşlar bence bayağı bir yukarı doğru atlamalıyız ki yukarı doğru atladıktan sonra şöyle tam üstüne doğru düşebilelim. Hayır ya, gene olmadı. Arkadaşlar izleyin, tek de bitiriyorum bu olayı. Hop, şaka yaptım. Abi son deneme, hadi bakalım. Şimdi şuradan tam şuraya doğru bırakıyorum. Abi bir tık daha, bir tık daha, çok az kalmıştı. Arkadaşlar hırs yaptım ya, durun şimdi yapacağım. Şöyle yanaşıyorum ve şöyle bırakıyorum kendimi. Lan tam zamanlamasında kırdık da yetmedi. Arkadaşlar az önce şu şekilde atmıştık. Bir tur daha atalım. Abi bir blok ya, bir blok ya. Şaka mı bu? Arkadaşlar benim sinir seviyem kalmadı. Şuna düşüp düşüp duruyorum. Şimdi buradaki olayımız ne abi? Ha, burada tam ortaladığımızda oluyor mu bu? Onu merak ettim. Bir dakika, öyle değil abi. Şöyle. Hmm, tamam oluyor. Bir şöyle bir böyle, tamamdır. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi sizlere ister sunuyorum. Böyle zınk zınk. Abi bir dakika, açamıyoruz ki. Ha. Böyleymiş arkadaşlar. Bakın yapıyorum olayı. Allah, kapattık yanlışlıkla. Lan hayır, sıkıştım. Durun durun, böyle değil. Heh, tamamdır. Bakın arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Bakın full coordinate, bak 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 bak. Lan oğlum burada merdiven. Bir de burada hata olmuş. Yeminle hata olmuş. Ben yapıyordum yoksa. Dur çekil. Heh, tamam. Böyle böyle böyle. Aç abi, aç aç aç. Ulan yanlış bir üsttekini açtık. Arkadaşlar bakın yemin ediyorum ara ara hata olmuş. Yoksa ben tekte yapacağım burayı. Şöyle abi devam. Devam. Hadi hadi. Abi niye bitmedi bu? Hala çıkıyoruz. Evet. Daha sonra bu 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 bu. Abi inanılmaz gidiyorum şu an, durun. Şöyle hop, tamam tamam. Of of of. Arkadaşlar bitirdim. Birazcık uzun sürdü ama şu merdiveni bitirdim. Gerçekten inanılmaz güzelmiş bu. Valla zorluk seviyesi olarak baktığınızda da aslında en basitleri diyebilirim ama gerçekten bunu yapmak birazcık da gözüktüğü kadar basit değil. Çünkü ne kadar kolay diye düşünürseniz düşünün arkadaşlar, bunların hepsini ara ara tutturmanız gerekiyor. Diğer türlü sizi aşağı katlara atıp sıkıştırabiliyor. Çünkü birkaç kere az önce de başımıza geldi. Eğer bu şekilde farklı rekorları kırmamızı isterseniz gerçekten bunları yaparken eğleniyorum. Çünkü oyunu normal oynamaktan ziyade farklı bir şekilde oynamamıza yardımcı oluyor. Yorumlarda fikirlerinizi bana mutlaka belirtin. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun zaman. Artı olarak da Charlie'nin Minecraft maceralarını izlemek isterseniz yorumlarda sabitlenmiş yorumda bir tane kanal var. O kanalı da ziyaret etmeyi unutmayın derim. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun zaman. Facecam videolar da yakında geliyor bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.